Merhabalar. Gördüğünüz play tuşunun sağ tarafında mor renkli modulation yazısı var. Buradaki ses açma tuşunu L ile A'nın altına sabitleyebilirsiniz. Bu e, gürültü giderici veya frekansta parazit düzenleyici olarak düşünün. Üstteki ses açma tuşudur. Ses açma tuşunu son seviyeye getirmeseniz de e, son seviyeden az biraz daha daraltabilirsiniz. Bu ayar iyidir. Bütün hepsini, ses açma tuşlarının hepsini bu ayarlara getirmeniz kafidir. Modulation'ın altındaki işte L ile A'nın altına. Frekansı ayarlamak için üsttekiler biraz tek atar, alttaki e, yüksek atar. Bunun ayarlamasını bu şekilde çevirerek normal bir radyo tuşu gibi yapabilirsiniz. Ayarları beş bin dört yüz altın frekansı, on bir bin iki yüz on bakırın frekansı. Hemen ayarlayayım bir saniye, özür dilerim. Evet, iki yüz on. Alttaki gümüşün frekansı, bunu sekiz bin yedi yüz yirmi de yapabilirsiniz. sekiz bin yedi yüzde kafiydi. Yakalayabildiğimizi gördük. Şimdi sağ üst köşede üç tuş, üç tane nokta üst üste var dediğimizde Save tuşuna basarsanız sizden bir ayar isteyecek. Ben ayarımı bu şekilde yaptım. İsim istedi benden. Üstte altı, altın, ortadakine bakır, alttakine gümüş koyduğum için baş harflerini kaydettim. Ee, tekrardan programı açıp kapadığımda bunlar bana e, programın içinde kayıtlı olan iki yüz yirmi iki frekansla gelecek. Ayarları tamamen şu andaki ayarları olmayan bir ayar gelecek. Yine üç noktaya bastığınızda, memory'e bastığınızda e, çağırmak istediğim frekans hangisi ise işaretleyip altta load tuşuna bastığımda bana bunları geri yükleyecek. Arazide kullanımda çok kolaylıktır bu. Durmadan çünkü her kapatma frekans girmeniz lazım. Kullanırken bu şekilde kullanacaksınız. Frekans e, linkini e, açıklamalarda paylaştım.